Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dört Eylül iki bin yirmi Cuma günü BİM'de satışa sunulacak olan aktüel ürünleri sizler için yakından inceledim. Umarım hoşunuza gider. Şimdi ürünlerimize geçebiliriz. Evet, ilk ürünümüz Tefal otuz iki santimetre tava. Şöyle gördüğünüz gibi otuz iki santimetre. Bu ürünün fiyatı seksen dokuz nokta doksan T L. Büyüklüğünü şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi sapı biraz daha kısa. Şöyle gördüğünüz gibi bir elle tutacak kadar sapı var. Bu ürünün fiyatı seksen dokuz doksan, dört Eylül iki bin yirmi Cuma günü BİM'de. Şimdi diğer ürünlerimize devam edelim. Porselen hazneli beş parça mutfak aletleri. Şöyle gördüğünüz gibi geçen haftaki gelen bambu standlı baharatlık setinin kavanozu ile aynı. Yani eğer onu aldıysanız bunu da alırsınız ve bir set oluşturursunuz evinizde. Şöyle aletlerini de göstereyim. Kaşık. Şöyle bir karış boyunda, biraz ince, küçük, narin ve nazik yapıdalar. Şöyle diğer aletleri de teker teker göstermeye devam edeyim sizler için. Çırpıcısı, gözleme pişirmek için ve çatalı. Bu ürünün fiyatı otuz dokuz doksan. Şöyle porselen haznesi ile birlikte beş parça mutfak aleti otuz dokuz doksan. Saklama kablı termos çanta yirmi dokuz nokta doksan lira. Şöyle gördüğünüz gibi içi yalıtımlı, dışından şöyle üstünde fermuarı mevcut. İki rengi mevcut. Şöyle kapalı şekli böyle lacivert şekilde ve sarı şekilde iki renk mevcut. Şu büyük saklama kabı, büyüklüğünü şöyle elimle ölçüyorum, görüyorsunuz. Bu içine böyle oturuyor. İki tane de böyle küçük saklama kapları mevcut. Bunları da böyle koyuyorsunuz ve kapatıp fermuarını vurduğunuzda saklama kabınız. Pasta ve kısır yapma şekil verme kabı beş doksan beş bu ürünün fiyatı. Kullanımı da kolay, kullanımı da basit ve güzel ve yiyeceklerinize şekil verebilmeniz için, pastalarınıza, kısırlarınıza şekil verebilmeniz için. Üstten kapağını kaldırdığınızda hava alıyor ve rahatlıkla çıkartıyorsunuz. Şekil vermiş oluyorsunuz. beş doksan beş bu ürünün fiyatı. Nostaljik radyo geliyor bu hafta. Nostaljik radyo yüz altmış dokuz T L bu ürünün fiyatı. Şöyle hatırlarsınız, eskilerdeki radyolarla birebir görüntü olarak aynı yapmışlar. Şöyle kart girişleri, U S B girişi, radyo ayarlama düğmesi, on off düğmesi ve F M radyo, M P üç çalar özelliklerine geçme düğmeleri. Şöyle anteni de mevcut. Bu ürünün fiyatı yüz altmış dokuz T L, dört Eylül iki bin yirmi Cuma günü.
Şöyle fotoğraf çerçevesi geliyor. İki farklı boyu mevcut. Bu büyük olanı, pardon bu küçük olanı. Şöyle bir de büyük olanı var. Büyük olanı yirmi iki doksan. Boyutları yine birbirine yakın. Şöyle açıyorsunuz, fotoğrafınızı koyup tekrar kaldırıyorsunuz. Ön tarafı şöyle olduğu gibi cam, inceliği de bu şekilde. yirmi iki doksan bu ürünün fiyatı. Evet, fakir kahve öğütücü, fakir baharat öğütücü diyebiliriz. Bu ürünün fiyatı yüz doksan dokuz T L. Güzel bir ürün, dışı tamamen inox. Şöyle gördüğünüz gibi ana gövdesi bu şekilde, büyüklüğü bu şekilde, çok kaba değil. Şöyle haznesini bu şekilde oturtup kilitliyorsunuz ve dış kabını da yerine koyduğunuzda çalışır vaziyete geliyor. Şöyle kırmızı düğmesi, çalıştırma düğmesi içinde mevcut. Bu ürünün fiyatı yüz doksan dokuz T L. Güzel, fakir kalitesiyle, güzel görünüşüyle, güzel fiyata dört Eylül'de. Sebze meyve koruyucu örtü beş doksan beş bu ürünün fiyatı. Bu da yine güzel düşünülmüş bir ürün. Sebzeliğinizin altına serdiğinizde sebzeleriniz alttan hava alacak şekilde kalıyor ve çürümesi biraz daha erteleniyor diyebiliriz. Bu ürünün fiyatı beş doksan beş. Cam magnolia sunum kasesi on bir nokta doksan bu ürünün fiyatı. on bir doksan. Şöyle büyüklüğü bu şekilde gördüğünüz gibi. Alt tarafın büyüklüğü de bu şekilde normal, kenarları şekilli kase gibi düşünebiliriz. Oturttuğunuzda tam bir büyük yumurta, bir deve kuşu yumurtası büyüklüğünde diyebiliriz. Yumurta şeklinde bir kase on bir doksan bu ürünün fiyatı. Mutfak doğrama aletleri var. Mutfak doğrama aletlerinden şöyle bu birisi şöyle üç bıçaklı, gördüğünüz gibi farklı yüksekliklerde üç adet bıçağa sahip. otuz dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Manuel, şöyle gördüğünüz gibi şurada ipi var. İpi ile birlikte doğrama işlemini yapabiliyorsunuz. Bunun bir çeşidi daha var. Bu ürünün bir çeşidi daha var. O da bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi patates, soğan, sarımsak doğramanız için, küp küp doğrayabilmeniz için bıçaklar bu şekilde dilim dizilmiş ve üst taraftan bastıracağınız, içinde haznesinde doğranmış şekilde ürününüzü de şuradaki kapaktan alacağınız şekilde tasarlanmış bir doğrama aleti. Yine bu da otuz dokuz doksan.
Diğer ürünlerimize devam edelim. yirmi santimetre granit efektli sahan on dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle büyüklüğü yirmi santimetre gördüğünüz gibi. Plastikleri biraz daha böyle elden kaymayacak şekilde silikon şeklinde silikonize yapılmış. yirmi santimetre sahan on dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Bu haftanın başka bir ürününde yirmi iki santimetre karnıyarık tenceresi, yine Chef, Chef's marka granit efektli. Biliyorsunuz karnıyarık tencereleri geliyordu ama genel itibariyle otuz, otuz iki, otuz altı santimetre büyük tavalar geliyordu. Bu biraz daha küçük ve kullanışlı, yirmi iki santimetre pilav tenceresi veyahut da yirmi iki santimetre karnıyarık tenceresi diyebiliriz. Bu ürünün fiyatı otuz dokuz doksan. Şöyle gördüğünüz gibi kapağıyla birlikte duruşu da bu şekilde, kulpları yandan vidalı. Dörtlü puding seti beş doksan beş bu ürünün fiyatı. Bu da yine kısır ve pasta yapma aletinin, şekil verme aletinin küçüğü diyebiliriz buna da. Bunu böyle kapağını kapatıyorsunuz. Üstünde şekli olan, ayıcık şekli olan bir kapağı var. Onu kapatıp dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra ters çevirdikten sonra üst kapağını açtığınızda üstten hava almaya başlıyor ve üst kapağını, gövdeyi kaldırdığınızda yiyeceğiniz şekil almış bir şekilde hazır hale geliyor. Güzel bir ürün. Bu da yine beş doksan beş bu ürünün fiyatı da. Altılı reçellik sosluk tablası kırk dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi tahta bir tablası var. Kaselerinin büyüklüğü bu şekilde, şekilleri bu şekilde. altı adet kasede farklı reçeller, soslar sunabileceğiniz, ikram edebileceğiniz veyahut da çerezlik ikramında da kullanabileceğiniz bir ürün. kırk dokuz doksanda o ürünün fiyatı. Rakle altılı limonata bardağı yirmi dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle bardakların büyüklüklerini göstereyim. Çok kalın değil, çok büyük değiller. İnce bir yapısı var. Cam olarak da ince. Şöyle gördüğünüz gibi iki çeşit desen mevcut. Birisi bu mavili olanı altılı şekilde. Diğer bir deseni de şöyle gördüğünüz gibi beyaz desenli. Şöyle göstermeye çalışıyorum sizlere. Şöyle iki tanesini, ikisini yan yana bırakırsak aradaki farkı görebilirsiniz. yirmi dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Mavi desenli olanın ağız kısmında desen yok ama beyazda ağız kısmına kadar desen devam ediyor. Lav üçlü meşrubat bardağı bu ürünün fiyatı yedi doksan beş. Şöyle bildiğimiz klasik geniş ve kısa meşrubat bardağı yedi doksan beş bu ürünün fiyatı.
Çocuk spor ayakkabıları geliyor bu hafta. Şöyle erkek çocuk spor ayakkabı diyebiliriz koyu renk olanlara. yirmi dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi bu da kız çocuk spor ayakkabı. Biraz tabanları yüksek, yüksek tabanlı diyebiliriz. yirmi dokuz doksan. Bayan spor ayakkabı geliyor yine. Bu da otuz dört doksan fileli bayan spor ayakkabı. İç ve dış renkleri bu şekilde. Şöyle yandan önden görünüşü bu şekildeydi. Oyuncaklar geliyor bu hafta. Oyuncaklarda da Hasbro, şöyle gördüğünüz gibi ses çıkaran ses çıkaran bebek. seksen dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi Hasbro marka. Dışarıda çok pahalıya bulabileceğiniz bir ürün. Burada BİM'de seksen dokuz doksana. Pullu çocuk çanta, derisi kaliteli, şöyle yakından göstermek istedim sizlere. yirmi iki doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle renk değiştiren pullar, yani çift taraflı pullar. Şöyle pembe veyahut da beyaza dönüştürebiliyorsunuz. Pullu çocuk çanta yirmi iki doksan. Fakir erkek bakım seti veyahut da fakir tıraş seti diyebiliriz. Bu ürünün fiyatı yüz elli dokuz T L. Şöyle büyüklüğü çok uzun değil. İçindeki başlık çeşitlerinin ne kadar fazla olduğunu şöyle görselden görebiliyorsunuz. yüz elli dokuz T L bu ürünün fiyatı da yine dört Eylül günü BİM'de. Akım korumalı, şöyle gördüğünüz gibi akım korumalı ve U S B girişli üçlü iki metre uzunluğunda uzatma kablosu kırk dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle güzel bir ürün yine. Mini tripod sekiz doksan beş bu ürünün fiyatı. Şöyle büyüklüğünü görebilmeniz açısından kutusunda. Bu hafta set olarak şarj aleti seti geliyor. Çanta şekliyle telefon şarj aletleri seti doksan dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle içinde bir adet powerbank on bin miliamperlik. Sonra bir şarj kablosu ve şarj adaptörü, gördüğünüz gibi ucunda üç çeşit başlık mevcut. Ayrıyeten içinde kulaklık var.
kulaklık. Diğer parçalarına da bakalım. Şöyle bir led lamba var. U S B girişli, powerbank'e takıp lamba olarak kullanabiliyorsunuz bunu da. Şöyle başka bir parçası da araç içi, araç içi kullanım için araç içi adaptör. Bu setin toplam fiyatı doksan dokuz doksan. Şöyle bu gelen, bu hafta gelen yine elektronik ürünlerden akıllı saat var. elli dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Gelen aramayı cevaplama, mesajları okuyabilme özellikleri var. Akıllı saat, adım ölçer, akıllı alarm özellikleri mevcut. elli dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Kablosuz hoparlör yetmiş beş T L. Çağrı cevaplama şöyle gördüğünüz gibi özelliği de mevcut. Kablosuz kulak içi kulaklık elli dokuz doksan bu ürünün fiyatı da şöyle daha önce BİM'e gelmişti. Şimdi bu hafta tekrar geliyor. yedi saate kadar kullanabilme, on metre mesafede kullanabilme özellikleri mevcut. elli dokuz doksan bu ürünün fiyatı da. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki